Değerli izleyiciler, şu anda Aydın Germencik Ortaklar'dayız. Bulunduğumuz yerde Deve Güreşleri Federasyonu Başkanı Özgür Dülger'in deve çiftliği. Kendisinden develerin durumuyla ilgili bilgi almaya geldik. Başkanım kolay gelsin diyelim size.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Şimdi yani biz bakıyoruz develer alınmış buraya bakıma. Hani kamptalar yani şu anda.
Yazlık şeye girdik ya, yazlık modundayız şu an.
Başkanım şimdi hem develeri bir tanıtın. Bunların isimleri oluyor çünkü yani hem bir izleyicilerimiz öğrensin hem de bakımları nasıl oluyor?
Evet, evet.
Bunlar hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii tabii veririm. Bu efsane dülger, bu da sarı dülger. Biz bunlara ilk önce yeşil otla baktık. Şu anda yeşil otla kuruduğu için yoncaya döndük. Bir aya kalmaz da fiile devam edeceğiz biz bunlara bakımlarına. Bu şekilde bakıyoruz. Tüyleri zaten döküldü. 10-15 güne kadar da katran dediğimiz develerin üzerine katranlayacağız. Yani sinek konmasın, böcek börtü, yaralara karşı iyi olsun diye katranlıyoruz. Katranlı yağlıyoruz. Develerimizi hazırlamaya başlıyoruz yani güreş sezonuna.
Şimdi başkanım hani deve damı derler ya, hani burası da yüksek bayağı yani.
Evet, evet.
Hani develer için evet hani bunlar herhalde özel olarak yapılıyor anladığım kadarıyla.
Havadar, havadar. Valla biz burayı yaptık. Burası ne sinek tutuyor ne de havadar bir de serin. Develer için rahat bir yer yani burası.
Peki bu devenin ismi?
Bu da zamanın harikası dediğimiz devemiz. Yandaki devemiz Daylak, daha 3 tane daylağımız var yan yana. Onlar daha yeni yetişiyor. Daha 4'lü 5'li yaşlarında, daha 2 seneleri var güreşlere hazırlanmaya. Ekselans dediğimiz deve, Ekselans dediğimiz deve. Arkadaki da İpçi dediğimiz, Furkan dediğimiz devemiz adı. Bunları bu şekilde tek tek gezmesi rahat olsun diye biz böyle açık beside bakıyoruz. Develer rahat rahat yatıp her şekilde rahat rahat gelişebiliyorlar yani.
Şimdi başkanım sezonun tabii açılmasına daha var. Bir de zaten koronavirüs var.
Evet.
Hani hazırlıklar devam ediyordur.
Aynen.
Şimdi eğer böyle deve sahibi veya çok olan deve sahipleri böyle bir bakım mı yapıyor buna?
Geneli böyle yapıyor. Şu anda eskiden böyle değildi ama şu anda çoğu deveci açık besi olarak develere açık beside bakıyorlar. Develer gezsin, yatsın, kalksın diye rahat rahat dolaşma riski yok. Hiçbir şey yok yani. Develer şu şekilde hem idmanını da yapıyor. Görüyorsunuz hiç durmuyor yani yerinde. İdmanını da yapıyor şu anda. Böyle bakmak daha rahat.
Daha rahat. Peki şimdi başkanım hani biz develerin bazıları herhalde hani deri mi döktü artık siz mi biçtiniz bilmiyorum da bazıları da tüylü duruyor.
Tüy
Bunların böyle hani koyunlar gibi kırkılması falan oluyor mu?
olabiliyor. Biz mesela tüylerini dökmedi şu devemiz. Biz bunu koyun kırpma makinesiyle tüylerini aldık. Neden? Sıcak. Çok sıcak olduğu için deve rahat etsin diye tüylerini aldık. Öbür günleri de bugün için güne şey yapmıştık. Bugün için de onları alacağız. Geri kalanlarını.
Şimdi başkanım ben buraya yeri gelmişken sorayım. Şimdi Deve Güreşleri Federasyonu'nun bir mecliste bir kanun taslağı veya bir yönetmelikle artık yani böyle bir federasyon çatısı altında toplanması gibi bir durum söz konusu. Evet. Bununla ilgili neler söylersiniz? Yani gelişmeler ya da durumlar hani bu.
Şöyle anlatayım ben onları. Biz federasyon başa geldiğimizde 3-4 kere Ankara'ya gittik geldik. Ekibimle, yönetimimle.
Biz burada vekillerimizle görüştük. Bakanlıktan gelenler oldu kontrol için. Bunları yaptık. İlerlemeye kaydettik. Bayağı yola koyduk. Yani bir sene içinde onaylatacaktık biz bunu ama bu korona virüsü dalgası nedeniyle bu iş yürümedi. Yani kaldı şu anda ama şu korona geçtikten sonra biz yine devam edeceğiz. Yani durmak yok yani. Biz mecliste bu federasyonumuzu onaylatıncaya kadar devam edeceğiz. Vekillerimiz de bu konuda bize çok destek veriyorlar.
Peki başkanım, son olarak mesela hani şimdi sizin develer var burada görüyoruz.
Evet.
Hani öyle meraklı olan böyle hani ya ben de bir deve beslesem mi acaba diyenlere tavsiyeniz olur mu?
Tabii niye olmasın yani deveye insan bulaştı mı zaten vazgeçemiyor bunda. Yani hangi deveciyi sorsanız aynı şeyi söyler yani. Bir bulaşan bir daha vazgeçemiyor bundan. İlle devam ediyor ama bulaşıncaya kadar da adam belki zorluk çekiyor ama nedir nedir bilmiyor ama girdiği zaman içine vazgeçemiyor.
O kadar sevimli bir hayvan yani.
O kadar sevimli.
Bakın.
Biz o kadar seviyoruz yani biz bunları.
Evet, yani önce sevmek lazım herhalde.
Herhalde en önemli sevmek lazım. Sevdikten sonra zaten bir girdi mi işin içine vazgeçemiyorsun.
Bir yazlık tarafı gördük.
Evet.
Şimdi bir de bu <laughs> develerin bir kışlık tarafı vardır. Hani kışlık bakımı.
Evet.
Bunlar nasıl yapılıyor? Veya bu yeri burası mıdır?
Vallahi kışlık bakımını işte biz bu şekilde kireçledik. Tabanlara kireç attık, ilaç attık. Hani ileride böcek börtü olmasın diye. Gördüğünüz gibi içeriler bembeyaz. Tavanların her yerini kireçledik. Tabanlara da toz kireç dediğimiz mikrop kırıcı kireç olduğu için kireçlerimizi attık. Yani içerisi hazır şu anda. Kış sezonunda havutladık mı develerimizi içeri alacağız.
Buraya alıyorsunuz. Burada da tek kişilik galiba.
Tek tek, evet özel tek tek odalar.
O odalar özel yani. <laughs> Evet.
Her deve bir odada kalıyor. Bu şekilde yaptırdık biz. Yani birbirlerine rahatsız, bulaşma yapmasınlar, rahatsız etmesinler diye tek tek yaptık.
Başkanım evet, zannedersem kışlık yeri burası.
Aynen. Gördüğünüz gibi her yeri bembeyaz. Tabanlara da toz kireçlerimizi attık. Mikrop kırılsın diye. Bu 3-4 ay böyle tabii kireçli kalacak. Güreş sezonunda başladığımızda, havutladığımızda develerimizi içeri kaçacağız. Kış odaları burası tek tek. Her deveye bir oda.
Başkanım siz suit hazırlamışsınız develer için, hakikaten elinize sağlık diyelim.
Aynen. Develerin otellerin suite odası gibi develerin suite odası burası.
Yani develer anladığım kadarıyla hani çok özel hayvanlar sonuç itibariyle de hani böyle bir bakımı da hak ediyor yani.
Hak ediyor. Biz sevdiğimiz için yapıyoruz bunu. Sevilmese bu iş zaten yapılmaz.
Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun, sağ olun.
Değerli izleyiciler, bugün Aydın Germencik Ortaklar'da Deve Güreşleri Federasyonu Başkanı Özgür Dülger'in deve çiftliğindeydik. Pehlivan develerin, daylakların son durumunu sizlere aktarmaya çalıştık. Bir başka haberimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.